Herkes seni izler. Ben diyorum ki yanımda sevdiğim var, olmayan var, kıskanırlar. Yüreği sevgiye doyan var, doymayan var, kırılırlar. Yanında sevdiği olan var, olmayan var, kıskanırlar. Yüreği sevgiye doyan var, doymayan var, kıskanırlar.
Bu ne oğlum, beş entry amına koyayım.
Kanka zaten bu maçı kaybedersek direkt oyunları silelim. Ta- toplu bir şekilde.
Kanka ben Plat ikiye kadar çıktım. Gold'a geri düştüm. Yani ben de sileceğim, az kaldı. <laughs>
Yani beş entry'ye de şey veriyorsak, maç veriyorsak ben cidden bu oyunda oynamak istemiyorum artık. Abi
Girdiler lambaya.
Geldim geldim.
Engeller.
Oğlum sen A F K mıydın?
Arkadaşlar selamlar. Videoya hoş geldiniz. Karşıda beş entry var. <laughs> Bu maçı kaybedersek ben siliyorum oyunu. Al şunu.
Don't flash.
Ee,
Don't flash.
Kanka artık almamız lazım.
Bir tane amam var. Bravo.
Helal. Ölüsü mü çıktı onun?
Girdi kanka.
Bu arada sonunda Battle Pass'ın baltasını açabildim. Bir de gittim pembesini açtım. Kimse delikanlılığımızı sorgulamasın ayol.
Hayırdır lan, biz de erkeğiz amına koy.
Şu ana kadar en sevdiğim Battle Pass bıçaklarından biri sayılır. Kanka Crossfire kal.
Annemi çağır çabuk.
Kanka niye kaçıyorsun lan?
B arkası.
Sanırım bu ya.
B site, B site.
Site.
Adam site'da. Solunda.
Düşman yerde.
Gel bakayım oğlum.
İyileştirildi.
Pikleme kanka, pikleme.
Biri yok haberi olsun.
Ay.
Canları çok az.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Helal. Bu kadar. Gitmedi buraya.
Spike yerleştirildi.
Ultini
Pikler çok pikleyip öldü ya.
Ah.
Evet.
Helal oğlum.
Geldi yakın.
Yine yakın.
Onu. Helal.
<laughs> Yemin ediyorum ağlayacağım kanka.
Dümdüz koşuyorlar kanka.
Kanka gelsenize. A, A short alalım gelin.
elli beş vurmuşum. Ab-
Kanka biri şu taraftan gitsin. Birimiz de şuradan gitsin. Sıkıştıralım orada ya. Kapalı gösterme bak.
Biri lurk oynasın. Kanka Killjoy lurk oynasana.
Şuradan.
Lurk oynasak bunlar alır.
Ben oynarım sağ.
Sen hamam hamam git kanka. Hamam git.
Siz A'yı alın.
Hamam bakmıyorlardır bile bunlar. Kanka şu aradan göstermeyelim. Oğlum nereye gidiyorsun kanka?
Gel kanka kur.
Şey yapalım ya, dağılalım yine. Açılmalarını bekleyelim. Cross cube alırız.
Bak A'da ses gelmeyince Raze bombo bombotunu şeye atıyor. Teleporta.
Ben orada Yoru'yu vurdum ya, B diye düşündüm.
Diyorlar ya.
Kanka sen kapalı cross kal. Şöyle bakma, şuradan bak. Bize göstermeyelim ilk başta.
Raze'im.
Reyna.
Helal helal.
Kanka çık artık Killjoy, gözünü seveyim.
Düştü.
Ay.
O adam B oyuncu.
Çok gergin maç. Adamlar beş entry yapıyor. Çok gerginim abi ben.
Ha.
Aga ben hiç böyle yani stres olmadım bir maçta ya.
Beni kaldırsana kanka.
Oraya dikkat.
Lan hamam geldi.
Tamam geldi.
Kaldırman lazım.
<laughs> Adamın attığı pike bak oğlum sen.
Düşman silindi.
Solda değil.
İyi denemeydi.
yüz kırk sekiz euro.
Bir düşman kaldı.
Euro bitmez.
Çık kanka
Burada
Tamam Heaven'a bak.
çık.
Heaven'a ışınlanacak. Heaven'da şeyi var.
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.
gelecek. Tampon.
Yardım.
Tabanca aç.
Mermi değiştiriyordum. Amına koyayım gel.
Güzel güzel.
Tamam.
Helal.
Helal.
Reyza'daydı. Koş.
Taret gitti. Spike'ı yerleştir. Alarm botu kuruluyor. Spike'ı yerleştir. Bariyer kuruldu. Spike'ı yerleştir.
Elbow bak.
Bomba atmış lan oraya.
Ya kanka tamam sikeceğim senin de spike'ını da ya.
Beraber.
Lan bombaya niye koş?
Helal sana.
Güzel.
Elinize sağlık.
<laughs> Elinize sağlık. Abi bu kadar gerildiğim bir maç hatırlamıyorum abi cidden.
Ve buradan hemen çıkıyoruz.